Kulak çevresine, ayak çevresine genelde kırmızı pigmentleri burada kullanmışlar. Onun haricinde muhtemelen bir insan kafası burada. Bütün tam bitirmemiş. Biz bundan sediment örnekleri aldık, boya örnekleri aldık, tortu, tortu örnek aldık.
Ee, özellikle iki bin yirmi yılında Kültür Turizm Bakanlığı tarafından koordinasyonu sağlanan Taştepeler Projesi ile birlikte yapılan kazılar sonucunda birçok eser müzemize kazandırıldı ve bu eserlerden bir kısmı yine iki bin yirmi bir yılında Kültür Turizm Bakanımız tarafından yapılan lansman programıyla beraber Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde yerini aldı. Ama e, bu yürütülen projeler e, her yıl e, daha da zenginleşiyor ve kazılarda çok çok önemli eserler ortaya çıkarılıyor. iki bin yirmi üç yılında da bu eserlerden e, bazıları yine Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ne getirildi ve burada gerekli işlemler yapıldıktan sonra teşhire hazır hale geldi.
Sen sürekli orada mısın?
Sürekli oradaydım, şimdi
Yusuf oradaydı.
Bunu çıkarırken kazısında şey vardı.
iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında açılacak müzemizle beraber yaklaşık seksen bir adet Neolitik çağa ait yeni eser müzemizde teşhire sunulacaktır. Bu eserlerden tabii en önemlilerine bahsetmek gerekirse boyalı domuz heykeli, Neolitik çağdan günümüze kadar ulaşmış dünyanın en eski boyalı heykeli olarak bu eseri nitelendirebiliriz. Bunun yanı sıra yine Kızıl Akbaba heykeli, yine Akbaba'nın bu şekilde gerçek boyutlarında resmedilmiş en eski heykeli olarak Akbaba heykelini de nitelendirebiliriz. Yine aslında Göbekli Tepe'nin bulunuşuyla beraber hep anımsanan insan heykeli yine müzemizde teşhire çıkarılacak yeni eserler arasında yer almaktadır.
Bana bir bakacak mısın?
Bunda bir derin çalışması yapın. Yusuf yukarıda sayılmaz.
Aha. dokuz bin altı yüz, dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin altı yüz, dokuz bin iki yüz. Yani günümüzden yaklaşık on iki bin sene. Yani bir şey var, bir volkan sönümü ortaya çıkıyor Göbekli.